Merhaba, yeni kitabımız çıktı. Pandeminin Psikopolitiği. Bugün size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ee, Hadiye Yılmaz Odabaşı, e, tarih bölümümüzün çok e, kıymetli bir öğretim üyesi, tarih doçenti aynı zamanda ama e, psikoloji master'ı da yaptığı için, uygulamalı psikoloji master'ı da yaptığı için yoğun bir şekilde çalışmalarını psikotarih alanında e, artık geliştiriyor. İkimizin birlikte editörlüğünü yaptığımız bir çalışma bu. Üsküdar Üniversitesi Politik Psikoloji Merkezi adına yapılmış bir kitaptan söz ediyoruz. Bu ikinci kitabımız, Travmaların Gölgesinde kitabı, ilk kitabımızdı. Şimdi burada hayatımızı gerçekten çok olumsuz bir biçimde etkileyen pandeminin e, psikolojik etkilerinin siyasal davranışlarımıza nasıl etki ettiğini, edeceğini tarihsel e, yönüyle de e, onu da kapsayacak şekilde anlatmaya çalıştık. E, içinde tarihçiler var, felsefeciler var, ekonomi politikçiler var e, ve psikotarihçiler var. E, politik psikoloji alanında yapılabilecek her türlü analizi aslında kitabın içerisine koyduk. İlk yazımız Namık Sinan Turan'dan, profesör, İstanbul Üniversitesi'nin çok kıymetli bir hocası. Akdeniz ve Osmanlı dünyasında tarihin seyrini biçimlendiren süreçler olarak salgın hastalıklardan bahsediyor. Salgın hastalıkların tarihsel olarak etkilerini ele alıyor. Ee, ve uzunca bir makale, aslında kitabın en uzun makalesi, fakat e, Namık Sinan Turan hocamız hakikaten e, alanında çok üst e, konumlara gelmiş çok önemli bir tarihçi. E, sonrasında doçent Ömer Osmanoğlu e, hocamızın psikopolitik davranışın şekillenmesinde bir etken olarak salgınlar Atina vebası örneği e, ki, e, makalesi var. Kendisi bir felsefeci aslında. E, çok da güzel bir biçimde ta Tukidides'ten e, günümüze kadar e, etkilerin nasıl şekilleneceğini anlayabileceğimiz bir dille o dönemi anlatıyor. Sonra Uygar Aydemir hocamız bir tarihçi, Ölümün Tazeleyen Nefesi, Salgınların Psikolojik Etkisiyle Politik Yeni Başlangıç Arayışları. Bu da yine tarihsel bir bakış açısıyla salgın hastalıkları ele alıyor. Sonrasında Cumhuriyet dönemimizde salgınlarla nasıl mücadele edildiği ve bunun ulusal inşa, yani Türk ulusunun inşa sürecindeki etkilerini anlatan Hadiye Yılmaz Odabaşı e, hocamızın doçent e, makalesi var. Erken Cumhuriyet döneminde ulus kimliğinin inşası ve salgın hastalıklarla topyekün mücadele söylemi e, makalenin başlığı. Daha sonra Altınbaş Üniversitesi'nden Bahadır Kaynak e, bir yazı e, verdi bize. Salgınların ekonomi politiği, piyasaların sürü psikolojisiyle imtihanı. Çünkü aslına bakarsanız pandemi döneminin ortaya çıkardığı psikolojik faktörler ekonomiyi etkiliyor ve oradan da siyasal davranışları şekillendiren bir yönü var. O da daha küresel düzeyde bu konuyu ele aldı. Sonra psikoloji hocamız Meltem Narter'in Yasaklar mı normal, normaller mi yasak çerçevesinde bir analizi var. İçinde Freud'un karnaval e, söyleminin de yer aldığı yasakların psikolojisi üzerinden ve yasaklar ortadan kalkınca bir anda sokaklara dökülmemizin psikolojisi üzerinden yaklaşıyor.
Sonra Can Diker hocamızın İletişim Fakültesi öğretim üyesi Üsküdar Üniversitesi'nde yine salgın filmlerinin politik psikolojisini analiz ettiği, yağma, şiddet ve kanunsuzluk bağlamında analiz ettiği bir yazısı var. Çok güzel bir yazı aslında. Çok farkına varamadan izlediğimiz birçok filmin aslında psikolojilerimize ve bazı şeyleri normalleştirmeye ne kadar etki ettiğini gösteren bir yazı. Daha sonra Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Tuğba Aydın Öztürk'ün aynı zamanda Manchester Üniversitesi'nin kadrosunda bir hocamızın yazısı var. Pandemi ve sosyal izolasyon, yaşlılıkta yalnızlık. Yaptığı araştırmayı da buraya koydu. Hakikaten yaşlılık ve yani altmış beş yaş üstünün Türkiye'deki bir takım kap-, yasaklar kapsamında ne kadar eziyete maruz kaldığını hepimiz biliyoruz ve bu yaşlılar altmış beş plus dediğimiz insanların neler hissettiği, siyasi davranışlarına nasıl yansıyacağından bahsediyoruz. Sonra yine e, felsefe hocamız Baver Demircan'ın e, salgın ve belirsizlik üzerine, öznelliği yeniden düşünmek konusunda e, felsefi bir e, varoluşsal so- sorgulama yaptığı bir yazısı var. Salgınlar sırasında ölümü düşünmek, varoluşu düşünmek üzerine bir yazısı var. Daha sonra sosyoloji bölümü öğretim üyemiz Barış Erdoğan'ın bir yazısı var. Kültür, siyaset ve mikroorganizmalar, üst yapı kurumlarının farklı toplumlarda salgın hastalıklarla etkileşimlerini değerlendiriyor. Daha sosyolojik bir bakış açısıyla, psikolojiden ziyade daha sosyolojik bir bakış açısıyla ama içinde küçük psikolojik şeyler de var. Ne diyeyim, herb, baharatlar da var, öyle söyleyebiliriz. Sonra solistlerimize geliyoruz. <laughs> Nevzat Tarhan hocamızın bir yazısı var. Son iki yazı Nevzat Hoca ile benim yazılarım. Salgınlar ve psikolojik sosyal olgunlaşma. Nevzat Hoca burada salgınları ve salgınların sonuçlarıyla yüzleşmenin ve onları kabullenmenin aslında onlarla mücadele ederken çok daha güçlendirici bir faktör, psikolojik bakımdan güçlendirici bir faktör olduğunu söylüyor. Ben de pandeminin iki yüzü, stigmatizasyon ve kahramanlaştırmanın psikopolitiğini yazdım. Ben de yani bu böyle tarihin başından itibaren gelen bir süreç. Her salgının bir öteki, bir düşman yarattığından bahsediyorum. Çünkü hiçbir topluluk ortaya çıkan bir olumsuz olayda, bir doğa felaketi de olabilir bu, İşte bir salgın da söz konusu olabilir. Kendi içinden birilerinden şüphelenmiyor. Yani onu lanetlemiyor. Kusurlu olarak mutlaka dışarıdan gelen birilerini suçlama arzusu oluyor. Ve her pandemi döneminin, her salgının da mutlaka sonunda birileri kahraman ilan ediliyor. Tıpkı filmlerdeki gibi. Birazcık ben bunu uluslararası ilişkiler bağlamında Amerika-Çin ekseninde, Rusya'nın Sputnik aşısı ekseninde değerlendirmeye çalıştım. Velhasıl güzel bir kitap oldu. Pandeminin birçok yönü var, incelenebilir ama bu da psikopolitiğini inceliyor. Ee, yeni çıktığı pazartesi gününden itibaren kitapçılarda da olacak. Online'da şu anda var ama kitapçılarda da pazartesi gününden itibaren olacak. Ee, okur ve yorumlarınızı iletirseniz çok seviniriz.